Ne yapıyorsun abi?
Lan içsene.
He.
Hey.
İçemedi.
Dur adam altına işleteceğim.
İçemedi ki.
Pantolon yok dur. Mehmet abi. He. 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 Yallah cinler yallah. Kiş kiş cinler kiş kiş. Cin.
Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Yallah cinler yallah. <laughs> Ben de güzel bir insanım ya. Yemin ederim güzel bir insanım ya.
Yallah cinler yallah. Kiş kiş cinler kiş kiş.
Yallah cinler yallah.
Kiş kiş cinler kiş.
Çiş çiş cinler cin. Cin çık cin çık cin çık. Cin çık cin.
Cin çık.
Ama aslında var bir pilav olacak var açık yemeği. Bandıracaksın amına.
<laughs> Acıktın mı lan?
Bırak. Yallah cinler yallah. Bu bir Ha pilav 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 pilav.
Cin kiş.
Açık yemek Allah. Ha bir de su. Ha kuru fasulye. Kuru fasulye soğan pilav.
He.
Yallah cinler yallah.
Nerede biliyorsun? Nerede biliyorsun? Dinime imanıma. Mehmet abi. Yeter yeter bir şey bırakmadım tabasında.
Bitti mi yemek?
Bitti.
Ha.
Bitti mi yemek?
Ha, haberimiz yok.
<laughs> Yeter yeter. Ekmek de sıva diyor.
Bitti lan yemek. Ama maşa temizledim her tarafı.
Ekmek de sıva. Temizledim.
Diğer tarafı temizledim.
He.
Maşa diyor. Ama dün doydum ha. Dün doydum ha.
Osman abi, Mehmet abi acıkmış herhalde.
Mehmet abi ne yemek istiyorsun?
Aç değilim.
Sana bir çiğ köfte.
Acık kaka yenge Mehmet yemek yedim dedim.
He. He.
He, öyle mi?
He. Diyor onda yemek yapmış hanımefendi bize.
Allah razı olsun.
Etle balık pişirmiş.
Yapsın yapacak tabii.
Kendin ya ben doydum ben. Kendisi.
Hem et hem balık mı abi?
Kendisi hemen kıyma almış bir de balık almış.
Hem et hem balık.
Büyük büyük balık.
He.
Yesin ben burada yedim.
Palamut mu?
Doysun kendi doysun. Doysun kendi doysun. Ben burada yedim ben.
Mehmet abi balıkların markasını bilmez Osman abi.
Bir marka almış ya
Öyle mi?
Tabii.
iyisi iyisi.
Allah Allah.
Çupra kocaman ha.
Mercedes mi?
Koca çupra almış ya kocaman.
Allah Allah.
Ama yazık yesin yazık yesin.
Sen büyük balık yemeye layıksın Mehmet abi.
Bırak yazık yesin insan.
He.
Hangisi?
Cin çık, cin çık, cin çık. İşettiriyor, işettiriyor. Yallah cinler yallah.
Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık.
Cin çık, cin çık, cin çık. Yallah cinler yallah.
Yallah cinler yallah.
Cin çık, cin çık, cin.
Yallah.
<laughs> Mehmet abi etrafı cinler doldu yeter.
Yallah. Ha davul nerede davul?
He, cinler çalıyor sen vur.
Aman bir davul atar bana güzel olur.
Sen söyle. He?
İşte davul. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin.
Sesli.
Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık.
Cin çık, cin çık.
Yallah cinler. Yallah. Yallah. Kemal Sunal da gitti.
Rahmetli ya.
Allah rahmet eylesin.
Geç ama geç
Ama sırası gelen gidecek Mehmet abi.
ama var ya hakikaten bak hakikaten geriye çok güzel film bıraktı. Eyvallah.
Bıraktı evet.
Çok çok canı güzel film bıraktı.
Sen de geriye güzel eserler bıraktın Mehmet abi.
Ama evet ama bizi patlattı gülmekte ayrı mesele.
Sen de çok güzel eserler bıraktın. Evet o ayrı bir şey.
Yemin var sabah kadar ben yerde.
Şaban.
Sen araması.
Nereye gidiyorsun?
Söyle Ramazan, Emir, söyle Emir Ramazan.
Çarşaf böreği yeme.
Emir Ramazan güverteyi temizledin mi? Emir Ramazan güverte temiz. Yıkadım.
Böreği yeme, böreği yeme çarşaf.
Çarşaf, siyah çarşaf.
Siyah çarşaf.
Siyah çarşaf.
Siyah çarşaf. Hadi giyin de gel.
Şaban.
Maşallah sana siyah çarşaf ne kadar çok yakıştı lan.
Şaban. Yakışır.
<laughs>
Maşallah.
Aynı karnoya benzedin.
Maşallah böyle de siyah çarşafla getirmiş Şaban. Ya Şaban.
<laughs>
Şaban kaç yaşında? 24 ne? Ne? Şaban kaç yaşında? 100 kaç ne? 100 ne? 112 mi? 100,
112 he.
112 diyor.
Şaban kaç yaşında? 112 yaşında.
Gürültü yapma be.
<laughs>
Sen yapın be.
Kim yapıyor be?
Sen yapın be.
Evet ben.
Evet, evet, evet gene ben.
O sonra bu bir sahne vardı Kemal Sunal'ın.
Hangisi?
Evet, evet, evet gene ben.
Ne hani sıraya dizmişler ya. Diyor ya sıraya dizmişler, herkes sıraya dizmiş diyor ya, oğlan soruyor.
Hangisi abi?
Ne dağıtıyorlar diyor.
Yüz yap.
He ne dağıtıyorlar diyor.
Diyor ki ne bok, bok diyor.
Sen yapın be.
Bok dağıtıyorlar.
Yo ne dağıtıyorlar?
Sen yapın be.
Hayır ne dağıtıyorlar?
Bok da Mehmet ne
Yüz yapma. Sen yapın be.
Ne dağıtıyorlar?
dağıtıyorlar?
Bogdan tüzü.
He geç sıraya geç sıraya geç.
Sıra
Sıraya geç, sıraya geç,
Dağıtıyor.
geçelim.
sıraya geç. <laughs>
Tüp kuyruğu, tüp kuyruğu.
Evet. Diyor ya bir ekmek hani tam da Ayşen Gruda önünde ya.
He ya.
Ne diyor?
Allah rahmet
Ekmek sonra etekliyor böyle üstüne.
Ben diyor, ben ekmek sırasına girsem her gün diyor
eylesin.
He. Bir deri bir kemik kalır diyor.
öyle bir deri bir kemik kalırım diyor. Arkadan sarılmış ya şeye.
He. İtelemeyin itelemeyin.
Ahmet, Ahmet, Müjdat öldü mü?
<laughs> Lütfen. Yaralı.
Müjdat, baksana.
Abi Müjdat mı Banu Alkan mı? Karar ver.
Müjdat,
Müjdat mı Banu Alkan mı?
bomba gibi götü var Müjdat'ın.
Ben de dedim ben çok güzel oyunculuğu var.
Müjdat var, Müjdat.
Dayı o elbiseleri açayım, o içeriye göm kendini.
Yok ben video çekmedi ya.
Yok sen her türlü görünüyorsun zaten. Sen kendini saklıyorsun ama videonun içindesin sen.
Vallahi vallahi.
He valla açayım oraya gir, ayakların gözüksün. <laughs> O elbise de yeni ütülenmiş de Allah razı olsun. Bir dahaki sefer daima yastık getiririm, öyle olmaz.
Evet. Ramazan.
Dayı videoda çıkıyor ya, sen önde öyle duruyor musun? Videodasın şu an.
Ramazan.
Söyle Şaban.
Bilgin olsun yani, öne gelebilirsin. Ben o elbiseleri ezilmesin.
Söyle, söyle. Söyle Emir Ramazan.
Dayı öne gelebilirsin dedim, o elbiseler ezilmesin.
Seni bir daha sevmiyorum.
Yok değilim tamam.
Neden Ramazan?
Çünkü işini yapmıyor.
<laughs>
<laughs> Değilim tamam.
Ramazan yapar mı?
Yapmıyor.
Ramazan güverteyi temizledi mi?
Bir tane bir de şarkı ben bir garip dilenciyim geziyor ya körle. Sonra geliyor yokluyor böyle Mehmet abi.
He böyle böyle. Hani Deylan nerede?
Dur dur baston var orada.
Ben Deylan. Gelmedi.
Mehmet abi gel lan.
Mehmet abi.
Ses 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 ses.
Ben bir kör dilenciyim. Sokak sokak gezerim.
Kör ama aynaya bakıyor.
Beni dilenenlerden biraz yardım,
Kör ama diyorum aynaya bakıyor.
Yokla yokla.
biraz yardım isterim.
Buyurun hoş geldiniz.
Ne istiyorsun?
Gülo, Gülo sen misin? Gülo, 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 Gülo.
Benim Silo. Benim Silo.
Hani kıyar tarlası.
Silo benim.
Kıyar,
Hıyar tarlası bak onlar kıçına girsin. Hadi biz kaçalım.
kıyar, kıyar tarlası yere göre.
He.
Çel, çel, çel.
Senin baban bizim hıyar tarlasına girmişti. Bizim hıyarlar hepsini yemiştir.
Vallahi.
E senin baban da bizim baba öküzü öldürmüştür.
He.
Bizim davarları.
Seni ben öldüreceğim Silo.
Sen de babam, ben babamı öldürdü. Tabanca, tabanca. Kık, kık.
Osman'ı bir ara, Sinan'ı bir arasana abi. Sinan arıyor.
Senin baban da ben babamı vurdu.
E nasıl yapacağız?
İki kanlı oldu.
Ben seni vuram da kurtulam. Hadi Silo. Hadi hazırlan sen.
Hadi.
Puşt.
Kalkalım.
Seni vurmaya gidiyorum.
Kalkalım zaman gidelim.
Hadi hazırlan, seni vurmaya gidiyorum.
Hayır, hayır.
Hadi.
Hadi şalvar.
Silo.
Şalvarım nerede? Hadi şalvar.
Ya bak sonra. Git yeter, değneği vurma Mehmet abi ya. Ne oldu, gözlerini mi kaybettin sen?
Yok.
Tam adam dövmelik ya Mehmet abi ha.
Tam dövmelik ya.
Diyor Ahmet bu tarafa gelmiyor ya. Annesi de gelmiş şimdi şöyle.
Tam
Kim gelmiş?
Annen gelmiş herhalde.
dövmelik ya.
Ha.
Ha? Mesela koydum ben oturacağım.
Veysel yapma, Veysel Veysel.
Mesela baba.
Yapma.
Veysel'e, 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 Mehmet abi Veysel'e.
Hı?
Mehmet abi Veysel'e. Abo ay.
Ne bana küfür ettin?
Kim?
Sen?
Vur lan. Vur lan.
Veysel'e yap. Bak Veysel orada.
Bir Türk vatandaşı olarak. Hayır, hayır, hayır.
Asker! Asker!
Tamam.
Nasılsın asker?
Sağ ol komutanım. Vukuat yok komutanım. Vukuat yok.
Vukuat var mı? Ortalığı temizledin mi asker?
Sabah G3 komutanım. Vukuat yok.
Asker tüfek omza.
G3.
Tüfek omza.
Ha pardon.
<laughs> Pardon.
Tüfek sırta.
Sırta. Arkaya sırt. Bir arkaya sırt. Arkaya sırt.
Lan lambayı kaybettim.
Gel gel.
<laughs>
Gel. Ne sıcak ne dur.
Asker.
Sen bırak. Bu tarafa geç, bu tarafa.
Nasılsın asker?
Sağ ol komutanım.
Nasılsın asker?
Sağ ol komutanım.
G3'ün tanıtımını yap bakın bana elindeki silahın.
Tabi. G3 yarım otomatik. Geri vites, ileri vites. Yarım otomatik. Güzel silah. Güzel silah. Tam da
1.5 motor.
değil.
Tabii ki.
Ya, eyvallah yarım otomatik.
Şimdi ileri vites, yarım otomatik falan.
Eyvallah. Yarım otomatik ya.
Tabii. 1.5 vites.
Ha bir dakika lan. Tabii doğru ya. Gerçek.
Doldur boşalt.
Eyvallah eyvallah. Eyvallah.
Doldur boşalt asker.
Şey, baba.
Süpersin asker. Süpersin asker. Süpersin asker. Süpersin. Yeter, mermi bırakmadın ağzında.
Mermi kalmadı amına. <laughs>
<laughs> Asker. Anneni özledin mi?
Özledim komutan.
Babanı özledin mi?
Komutan anası babası düşürmüyor.
Bir şey olmaz. Asker.
Ama öldü.
Babanı özledin mi? Kaynın Gökhan'ı özledin mi?
Özledim peki o da kardeşimiz. O da o özledi.
Cihangir'i?
O da kardeşim de kardeşim. Çünkü suçu yok ki günahı yok.
Kaynın Gökhan'a para göndermek ister misin?
Suçu verme.
Neden?
O bana vermiyor. O da ama benim de var.
İhtiyacı varmış ama onun.
Ona ben karıma verdim.
Bana?
Bir tane verdim.
Beni seviyor musun?
Sen dünya kadar.
Beni mi karını mı?
İki karımla seni.
Önce?
Sen de karımı.
Önce karın.
Peki niye?
Sonra ben. Tabii sonra ben. Buradan video izledikleri için teşekkür etmemeden kapatalım.
Tabii tabii. Bağırayım mı?
Yok, normal bir şekilde.
Bağırayım mı?
Bağır hadi.
Arkadaşlar. Buradan video izlediğiniz için Allah razı olsun. Tabi bu şakaydı. Biz burada bu skeçte kavga.
Skeçti bu. Sopaya mopaya bakmayın.
Arkadaşlar bu skeç kimse kimsenin burnuna vurmasın. Dayı.
Arkadaşlar.
Dayı annem gelmiş. Gidelim bir oraya.
Arkadaşlar.
Annem gelmiş.
Arkadaşlar. Kimse kimsenin burnuna vurmasın.
Sanki annemle küs bakayım.
Kimse kimseye kıymasın. Arkadaşlar yazık.
Cevap vermiyor.
Kimse kimsenin gözünü şişirmesin.
Şişirmesin.
Sana kim vurdu?
Kimse vurmadı bana. Kim vuracak?
Yok abi bir şey yok. Kaza yaptı.
Kim kaza yaptım ben?
Ama sen dedin ki, sen dedin gece 2'de dedim ben kavga ettim. Vuran kim?
Çocuk benim oğlan böyle kafasını vurdu ben buraya.
Karı vuran şahıs kim?
Bilmiyorum, ben de tanımıyorum. Kavga etmedim.
Mehmet abi hadi hepinizi seviyoruz. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Kanalımıza lütfen abone olun. Like atmayı unutmayın. Sizlerin güzelliğini, sempatini istiyoruz.
<coughs>
Başka istediğin bir şey var mı Mehmet abi?
Para çok ya. Bana para da başka bir şey demiyorum.
Allah'a emanet olun. Ama sen paraya doymuştun ya.
Ama tamam da bana eşime akşam ben para verdim. Eşime evet bir bakımda karar verdim.
O konuyu kapatalım. Kendinize iyi bakın. 1 milyar verdim.
Tam nereden bildin?
Ben bilirim. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Evet.